Arkadaşlar umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte ormanda doksan dokuz gece oynayacağız. Burada arkadaşım var. altı gün hayatta kalmış. Ben yirmi gün hayatta kaldım. Ama bugün yüz gün geçirmeye çalışacağız ve arkadaşlar ee, bayağı da video atmıyordum. Arkadaşım delirmeye başladı şimdi. Gel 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 gel. Anlıyor musun beni? Anlıyor musun? Anlıyorsan zıpla. Anlıyorsan zıpla. Tamam gel. Mikrofon geliyor. Tamam, o size konuşmayacak. Chatten yazacak. Gel. İki kişi yapıyor. Oluşturdum. Hadi çabuk. Çabuk. Tamam. Hadi hadi saniye dol. Aman ayrılayım deme. O bize chatten konuşacak. Tamam tamam. Şu an kırk üç saniye olmuş. Biz videoyu on dakika çekeceğiz değil mi? Yoksa benim şey olmuyor yani. Giremedik bir. Heh. Ben girdim abi. Direkt ağaç kesmeye başlıyorum ben. Çek baltayı. Koşmaya açıyoruz. Oha, ben ağaca çıkıyorum. Harbi ağaca çıktım. Arkadaşlar görünüyor muyum? Tamam, hemen ilkten bir ateşimizi yakalım şu. Berfin girdi mi sen de? Arkadaşım girdim. Heh, girmiş. Sen de onları al. Onları al bak. Orada, odunları al, odunları. Almayacağım diye. Bari kömür topla, tavşan ayak falan bir şey bul. Neredesin, gel bir. Hemen haritamızı yapalım. Bu demiş. Bekle, ben bir tane uçak buldum. Şuradaki odunları bir alayım. Şunu bir bırakayım. Lan! Berfin şuna basılı tutunca her şeyi bırakıyor. Bir yere basılı tutunca hayır. Ha, benzin. Tamam, ben benzini getiriyorum. Ateşi fullleyebiliyor musun? Ateşi fulle. Bekle, benzin getiriyor. Fullledi. yüz yetmiş dokuz gösteriyordu orada. Aa, bir tane şey buldum. Tamam. Ben şu an sandık açmaya gidiyorum. Bu varmış burada. Koş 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 koş. Ya benim oyun bazen çok kasıyor. Şurası boş gözüküyor ya. Aç kapıyı. Ha, kömür.
Aha Yakut sandık. Şaka şaka. Chatten bir şeyler yazıyor mu bu? Aha iyi çuval buldum ha. Şimdi o zaman bir tavşan ayak bulmaya çalışalım biz. Mob kardeş. Ya oğlum benim peşimi bırak ya. Olmuş ya. Ya bir sen de bir git ya. Git. Hadi görüşürüz. Kurt kürkü. Heh. Bu niye kahverengi oldu ya? Çıkmadı tavşan. Berfin. Ay. Cıkvız cıkvız cıkvız. Adı ne bilmiyorum. Şurada e, etler var, alır mısın? Tamam hadi. Bekle ben de şu geyiği bir kovayım. Neredesin lan? Aha bak bu da bizim yeni geyik. Mahmut git lan. Dört dakika olmuş ha. Yemek. Şimdi ben buradan bir uzaklara gideyim. Ya bırakma bırakma. Hepsini bırakıyorum diyor ya. Aha çocuğun mekanına denk geldik. Ama şu an kurtaramayız. Biraz daha gelişmemiz lazım. Ah, aha. Lan boşluk. Boşluk. Boşluklardan ilerliyorum lan ben. Neyden ibaret lan bu? Ay internet gitti benim. Galiba da gitmemiş. Mob gelir birazdan da. Ben şuradan bir uçarım, kaçarım, giderim. Hile yok da. Çok kaçıyoruz biz. Ne diyor burada ya? Orada sandık var, aç. Ben şurada hediye kutusu açmaya gidiyorum. Sen buradaki hediye kutularını açtın mı? Aha bandaj. Bandaj peşimizi bırakmayacak kesin. Biraz daha açalım hemen. Tüfek mermisi. Boş. Mamut var. Arkadaşlar mamut bulduk. Açalım hop. Tüfek mermisi. Ben, hemen ben buradaki şeyleri alıyorum. Açalım. Yakıt kabı. Tamam.
Aha bir şey buldum. Gelmiş. Burası cam. Doğru. Ben ölmeyiz inşallah. Ya bir tane kurt falan yok mu etrafta? İtiraf. Ben zaten açlıktan öleceğim. Ateşe koş. Havuç yok mu? Açlıktan ölüyor. Ateşi fulleyecek kadar benzin getirdim. Acıktın mı? Aa dur bekle, bende bir sürü şey var. Bu ne yıldız? Aa yılbaşı ağacı. Arkadaşlar birazdan videomuz bitebilir. Çünkü dokuz dakika olmuş. on bir dakika çekerim ya. on bir dakika falan. Chatten ne yazmış? Berfin bir konuş ya. Chatten bir şeyler yaz. Dur bekle yazalım.
Ben de ağaç keseyim. on iki dakika olduktan sonra videomuz bitecek. Yemekleri al dedim, çocuk bir de bırakıp gitmiş. Yarı canımı aldı. <laughs> Bandajım da yok. Gir eve. Çık. Koş. Lan Mamut git. Mamut. Öldürüyor beni. Öldüm. Ya bir de dibimde mamut var. Ben şunu aç. Geliyorum ben. Aa, on iki dakika olmuş. Görüşürüz arkadaşlar ve bay bay.